M T yirmi beş akü değişimi nasıl yapılır? Hadi videomuza geçelim. İlk olarak artçı selemizi sökmekle başlıyoruz. Artçı selemizi söktükten sonra şu plastiğimizi söküyoruz. dört alyanla. Bu vidaları üstünden alıyoruz. Vidaların hepsini tek bir noktaya toplayın. Takarken uğraşmayın. Sonra granajımızı yukarı çekerek alıyoruz. Tabi vidayı üstünde bırakırsanız benim gibi alamazsınız. Şöylelikle alıyoruz. Daha sonra on ile koltuğumuzu tutan iki adet civatamız var. Bunları söküyoruz. Civatalarımızı aldıktan sonra koltuğumuzun arkasını yukarı kaldırıp geriye çekip alıyoruz. Akümüz meydana çıkıyor. Akünün üstünde şöyle bir kayış var. Bu kayışı geriye ektirip şurada kanca gibi bir plastik var. Geriye ektirip yukarı kaldırıp alıyoruz. Daha sonra kutup başlarını önce eksiği yıldızla söküyoruz. Şöyle söktüğümüzü ayırıyoruz. Üstünden vidayı alalım. Ayırıp eksi, artıyı söküyoruz. Eksi ayırmadan artıyı sökmeyin. Daha sonra akümüzü biraz öne ve biraz yukarıya çekerek alıyoruz. Şöyle eski akümüz. Kutup başlarını takmadan önce bir kabaca zımparalıyorum. Oksitini, kirini, pasını alıyorum üstünden. Size de önerim budur takmadan önce. Daha iyi temas etmesi için. Teliniz varsa tele de tutabilirsiniz. Kutup başına temas edecek olan kısmını zımparalıyorum. Zımparalık. Şimdi yeni akümüzü takalım. Şöyle yeni akümüz. Yeni civatalar açıyoruz.
Şu somunları şuradan içine atıyoruz. Motorun içine değil tabi. Bunlar çift tarafı da boş. Buna dikkat edin. Önce yerine koyup sonra takarsak daha iyi olacak. Ki düşme ihtimali var. Yerine tam oturtuyoruz. Yoksa sıkıntı yaşarız. Şu şekilde yerinin tam oturduğundan emin oluyoruz. Şu köpükleri de takarken altında kalmasın. Dikkat edin. Daha sonra somunlarını koyuyoruz. Ve yeni cıvatalarıyla kutup başlarımızı bağlıyoruz. Kutup başlarını iyi sıkıyoruz. Çok aşırıya da kaçmayalım ki gevşemesin tadında. Daha sonra artı kutup başı kapağımızı kapatmayı unutmayalım. Aynı şekilde eksiği de takıyoruz. Sıktıktan sonra aynı söktüğümüz şekilde şimdi toplamaya geçeceğiz. Kayışımızı takıyoruz. Daha sonra koltuğumuzu şu uç kısmı şuraya girecek şekilde oturtuyoruz. Oturduğunda zaten yukarıya gelmez. Cıvata delikleri tam hizalanır. Cıvatalarını takacağız. Vidalarımızı sıktık. Plastiğimizi takıyoruz. Çok sıkmıyoruz, plastik kırılır. Artı selemize takıp bitiriyoruz. Kontrollerimizi yapalım. Çek göstergeyi. Akü değişim işlemimiz bitmiştir.